Öncelikle burada bulunan herkesi saygıyla selamlıyorum. Bana Karadeniz'in incisi, yeşil ve mavinin el ele verdiği, doğa güzellikleriyle herkesi büyüleyen bir şehirdir. Adına yeni imkanların sunulması, açık hava konser alanlarının inşa edilmesi, dijital uygulama ve kodlamaya savcı olmak istiyorum ben.
Savcı olmak. Müstakbel savcımızı bir defa daha Sayın Büşra Genç'te toplantıyı açtı sorumlumuz olduğu için. Ee, iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayı siyasi partiler arasında güzel bir anlayışla gayet efendice, centilmence, orduya yakışır bir olgun bir ortak durum oldu. Ee, meclis gündemimizde gün, günümüzü dahi değiştirdik. Harikulade olgunluğu ve bir de rüsumatı açtık. Oradaki tarih bilinci.
Toplantıyı açıyorum.
Evet.
Bana burada verdiğiniz fırsat için teşekkür ediyorum. Sahilleriyle, yaylalarıyla Ordu zengin bir şehir. Sözlerimi bitirirken sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, hepinize saygılar sunuyorum.
Çok yoğun bir dönem geçiriyoruz. Bu yoğun dönemde e, zaten hafta sonunda da seçimimiz var. Demokrasilerde seçimler aynı zamanda demokrasilerin şöleni. Onun için bir e, memnuniyetimi, bir hayranlığımı ifade edeyim memleketimizde şu ana kadar orduya yakışır bir ortamda en ufacık bir problem olmadan bütün siyasi partiler arasında güzel bir anlayışla, gayet efendice, centilmence, orduya yakışır bir olgunlukla e, şu ana kadar gayet güzel gitti. Biz de Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak, başkanı olarak da bütün siyasi partilerimizin programına uygun, kim ne istediyse zamanlarını, toplantıları kaydırdık sizlerin de izinleriyle. E, meclis gündemimizde gün, günümüzü dahi değiştirdik onlara uygunluk olsun diye. Ordu'nun son zamanlarda gördüğüm iki güzel şey. Biri depremdeki dayanışması. İkincisi bu seçim dönemindeki e, harikulade olgunluğu. Ve bir de rüsumatı açtık. Oradaki tarih bilinci benim çok hoşuma gitti. Yani böyle güzel bir şeyi sizlerle birlikte başardığımız için bu birlik beraberliği ve aynı zamanda Ordu üst kimliğine, Ordu'nundaki duygudaşlığı, bu tabiri sık sık kullanmak istiyorum ki e, kabul görsün, kullanılsın diye. Bu duygudaşlık çok önemli. Bununla beraber biz ilçe farkı gözetmeden, e, biz artık büyük şehir olduğumuz için bu orduluk üzerinde e, bu duygudaşlığı oluşturmamız lazım ki e, seksen bir vilayet içinde bu üstünlüğümüzü, gücümüzü, birikimimizi e, herkese gösterelim ve ekonomik olarak da kalkınmamızı sağlayalım.
Burada bizim e, hem ekonomik hem kültürel hem sportif e, çok güzel çalışmalarımız var. Seçimden sonra yeni dönem bizim son yılımız olacak. E, bu dönemde e, yukarıdan aşağıya doğru ineceğiz. Yani şu anda biz e, tabiri caizse sahildeki yoğun e, nüfusun biraz da biraz da bu bölgeyi misafir odası gibi düşünerek buradaki şeyleri büyük ölçüde tamamladık. Gülyalı'dan Altınordu'ya, e, Perşembesi'ne, Fatsa'sına, Ünye'sine doğru sahili tamamladık. E, şimdi daha çok ağırlığı yukarılara vereceğiz. Orada üretimi aşağıya indireceğiz. Para döngüsünü aşağıdan yukarıya yatırımlarla beraber tamamlayıp son e, yani e, şeydeki hani inşaatlar yapılır, e, kaba inşaattan sonra ince işler yapılır. İnce işleri yukarıdan aşağı inerek yoluydu, suyuydu, son hareketleri oluşturacağız ve inşallah e, yeni döneme e, buradan iki bin yirmi üçe de e, bu şekilde hazırlanarak ikinci yüzyıla çalışmalarımızı oluşturacağız. Amatör spor kulüplerine e, katkıda bulunduk. E, iki buçuk milyon liraya yakın para dağıttık. E, bizim şu ana kadar her yıl direkt endirekt yardımlarımıza, desteklerimize, tesis desteğiyle e, yaklaşık on beş milyon liralık bir şeyimiz oluyor, desteğimiz oluyor. Ve burada da çok güzel Ordu'da bunun yansıması var. İşte Akkuş'un voleybolu, öyle Aybastı'da güreş konusu çok öne çıkmaya başladı. Mesela burada Aybastı'da bundan sonra Kırkpınar'dan daha etkin bir yer olacak. Çalışmaları e, yoğun bir şekilde, güzel bir şekilde oluşturacağız. Burada da bizim bir Ordulu Mustafa'mız vardı. Ordu'nun e, değeri e, Mustafa Büyük. Türkiye'de beş e, altın kemer sahibi biridir. Ona sahip olan biridir. Dolayısıyla e, onunla ilgili çalışmalarımız yoğun bir şekilde yürüyecek. Yani Aybastı bir yandan roket çalışması yapıyor, bir yandan güneş çalışması yapıyor. Böyle ilginç bir <laughs> yer. Geçen hafta Mesudiye'de tohumlar dağıttık. E, ata tohumlarını çok güzel bir çalışma yapıldı. Bu faaliyetlerle e, tarıma verdiğimiz ağırlık e, çok arttı. E, ve şu anda biz e, ge- geçen hafta kırk beş ton e, şey dağıttık, tohum dağıttık. beş tonu yonca, on tonu yulaf, otuz tonu korunga ve şu anda bizim bütün Ordu'da yirmi yedi bin dönüm Atıl toprağa, toprağa tarım açtık. Bir çalışma daha yaptık. Burada da e, sebze fidanları da, fideleri dağıttık. Bu da e, iki buçuk milyon fide dağıttık. E, domates, hıyar, biber, patlıcan. Ve bu, bunların şu ana kadarki e, yaklaşık bir de sera dağıtmıştık. iki yüz kırk metrekarelik elli iki tane sera dağıtmıştık. Buna bir yetmiş tane de malzemesini verdik. Yani yüz yirmi yirmi iki tane sera yapacak kadar çalışma yaptık. Ee, bir de aşı kampanyası yaptık. Bildiğiniz gibi on dokuz ilçemizde yüz kadar aşıcı yetiştirdik. Bunlar çok özel insanlar. Yani Ordu'da biz tarıma, e, e, sebzeciliğe, meyvacılığa ağırlık veriyoruz. Bu arada bir ağaç sökme makinesi aldık. Bir tane yapmıştık. Kendimiz yaptık. Bizim mühendisler Ordu'da bir ağaç sökme makinesi yaptı. Onu biz geçen sene kullandık. Yüzlerce ağacı e, orman mühendisleri kes dediklerine ağaçları dahi biz kesmedik, söktük. Hem ağacı kurtardık hem zaman kazanmış olduk. En az otuz sene kazandık. Şimdi bu ağacın ağaç sökme makinesi, kendi yaptığımız makinenin bir büyüğünü yapacaktık. Zaman geçirmeyelim diye uygun bir fiyatla dev bir makine aldık. Şimdi bahçemizde bizim, buradan çıkınca bakın. Bunu size niye anlatıyorum? on dokuz ilçemizde herhangi bir yerde bir ağaç varsa bunun yerini değiştirmek istiyorsanız veya meydanlarınıza ve kocaman dev gibi ağaçları koymak istiyorsanız ve orada orman mühendisleri çok sıkışık diye kesin dediklerini bile oradan olduğu gibi çıkarıp istediğiniz yere dikebilirsiniz. Bu bir can kurtarmaktır aslında. Ağaç sökme makinesi de emrinizde. Hem bizim yaptığımız hem satın aldığımız. Be-, belde evleri halka açtık. Gelin orada ucuz bir şekilde çayınızı kahvenizi için. Büyük Melet projesi devam ediyor. Oralarda geçen de geldim, e, gittim oraya. E, Giresunlar Melet'i öncelikli olarak ziyaret etmeye başladılar bizim ordulardan önce. Bunu da size ifade edeyim. E, bu çalışmalarla birlikte e, çalışmalar büyüyor. Bizim buradaki amacımız ekonomiye ağırlık vermek. Çambaşı Yaylası'ndan sonra bizim bundan sonraki en büyük hedefimiz Türkiye'nin en büyük kayak merkezi olacak olan Göndeliç. Ordu çatışmayı bıraksın. Ordu işine baksın. Ordu ekonomisine baksın ve daha büyük adımlar atmaya baksın. Bu şirketi kurduk, lisanslı depoculuğu e, şeyini, şirketini kurduk. Yeri belli. Şimdi burada yirmi bin tonluk lisanslı depo yapacağız. E, fındıkta artık yabancıların elinde oyuncak olmaktan kurtulacağız.
Bu çalışmalar belli bir noktaya geldi. Ee, aktif karbonun binası bitmek üzere, fabrikanın binası bitmek üzere. Çikolata üretimimiz e, kırktan fazla ürün geliştirdi. Belçika çikolatalarıyla yarışacak şekilde. E, şimdi franchising vermek üzere e, diğer meşhur markalar gibi e, diğer illere ve yurt dışına açılma çalışmaları yapıyoruz. Şimdi Ünye Limanı ile ilgili gene Orbel sunacak bir serbest bölge çalışmamız var. Önce Ordu'da yapalım dedik fakat orada teknolojik olarak bir eksiklik çıktı. Ee, uzun süredir yaptığımız çalışma hızlandı. Şimdi yüz yirmi dönümlük, pardon yüz kırk dönümlük bir e, serbest bölge olacak. Bütün Ordu'nun e, emrinde olacak. O çalışmanın da şu anda sonuna geldik. Onu da ifade edeceğiz. Yani tarım, turizm, teknoloji, ticaret. Bunların hepsi lojistiği oluşturacak. Ve bu size ne yapacak? Pastayı büyüteceğiz. Ufak, pasta ufak olunca kavga büyük oluyor. Pastayı büyüteceğiz. Herkese, herkese şey var. Allah bütün imkanı vermiş, güzellikleri vermiş. Tamam mı? Herkesin de rızkını tekeffül de etmiş inancımıza göre. Oturup kendi işimize bakacağız.